Şehitler Diyarı Çanakkale'de huzur ve güvenliğin sağlanması için bin yedi yüz seksen iki emniyet mensubu, bin altı yüz otuz dokuz jandarma mensubu ve üç yüz altmış beş sahil güvenlik mensubu olmak üzere toplam üç bin yedi yüz seksen altı arkadaşımız yirmi dört saat esasına göre sizlerin huzur ve güvenliğini sağlamak için görev yapmaktadırlar. Öncelikle sizlerle ilimizde iki bin yirmi üç yılında gelişen olayları ve iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında geçen yılın aynı dönemine göre bazı mukayeselerle karşılaştırmak istiyorum. İlimizde iki bin yirmi üç yılı içerisinde yirmi beş bin altı yüz altmış sekiz asayiş olayı meydana gelmiştir. Bu olaylardan mala karşı işlenenlerde yüzde üç azalış olmuştur. Ve bu olayların da yine yüzde yetmiş yedisi aydınlatılmıştır. iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi üç yılında bin üç yüz yirmi yedi hırsızlık, üç yüz yirmi iki dolandırıcılık olay meydana gelmiş olup bunların da aydınlatma oranı yüzde yetmiştir. Dolandırıcılık olaylarında aydınlatma oranı ise yüzde seksen dört olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi dört yılına baktığımızda ilk iki aylık dönemde yüz kırk üç hırsızlık olayı, iki yüz dört dolandırıcılık olayı meydana gelmiş olup geçen yılın aynı dönemiyle karşılaştırdığımızda hırsızlık olaylarında yüzde otuz dört düşüş, dolandırıcılık olaylarında ise yüzde kırk dokuz artış görülmektedir. Burada özellikle vurgulamak istediğimiz nokta vatandaşlarımızın özellikle internet ve telefon dolandırıcılığına karşı, sanal medya üzerinden yapılan dolandırıcılıklara karşı kurumsal uyarıları dikkate almaları, kendini kamu görevlisi, polis, e, jandarma olarak tanıtan kişilere karşı çok dikkatli olmalarını rica ediyorum. Kişilere karşı işlenen suçlarda bir önceki yıla göre yüzde bir azalış meydana gelmiştir ve bunların da yüzde doksan dördü arkadaşlarımız tarafından e, aydınlatılmıştır. Yine ilimizde kaçak yapılayla, yapılaşmayla da yoğun bir şekilde mücadele edilmektedir. iki bin yirmi üç yılında yedi yüz on yedi kaçak yapıya işlem yapılmıştır. iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında ise yüz seksen üç kaçak yapıya e, işlem yapılmıştır. Yine ilimizde kesinleşmiş hapis cezası olup da e, aramızda gezen e, suçluların yakalanmasına yönelik yapılan etkin çalışmalarla e, bin otuzu iki bin yirmi üç yılında e, yüz doksan dokuzu da iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında olmak üzere bin iki yüz yirmi kişi e, kesinleşmiş hapis cezası olan şahıs yakalanmıştır.
Bu şahıslar, suçlu olan şahıslar e, cezaevine e, konularak artık e, suç işlemeleri de önlenmiş olmaktadır. İlimizde terörle mücadele konusunda da kararlı bir duruş sergilemekteyiz. Bu bağlamda iki bin yirmi üç yılında ilimizde yapılan elli altı operasyonda seksen altı şahsa yasal işlem yapılmış. iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında da sekiz şahıs hakkında işlem yapılmış, otuz dört kişinin tutuklanması sağlanmıştır. iki bin yirmi üç yılında kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında üç yüz elli dokuz operasyon düzenleyen arkadaşlarımız üç yüz yirmi dört şahsa işlem yapmışlar, otuz üç şahsın tutuklanmasını sağlamışlardır. iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında ise yüz seksen yedi şahıs hakkında işlem yapılmış, on üç kişinin tutuklanması sağlanmıştır. Bu operasyonlarda da hem vergi kaybı önlenmekte hem de çeşitli marka ve ebatlarda tüfek, mühimmat ve kaçak tütün, sigara, tarihi eser, alkol ele geçirilmiştir. İlimizde uyuşturucu ile mücadele konusunda önemli başarılar elde edilmektedir. iki bin yirmi üç yılında üç yüz on dört uyuşturucu operasyonu yapılmış olup bu operasyonlar neticesinde dört yüz seksen altı şahıs hakkında işlem yapılmış, yüz sekiz şahıs tutuklanmıştır. iki bin yirmi dört yılında ise iki yüz kırk dokuz şahıs hakkında işlem yapılmış, otuz altı şahıs tutuklanmıştır. Ve bu tutuklanan kişilerin e, gençlerimizin zehirlenmesinin önüne geçilmiş, kendileri cezaevine teslim edilmiştir. Yine iki bin yirmi üç yılında göçmen kaçakçılığı ile de ekiplerimiz amansız bir mücadele yürütmekte olup bu kapsamda üç yüz doksan yedi, üç yüz yetmiş dört organizatör, on dokuz bin göçmen yakalanmış, iki yüz on bir araç ele geçirilmiştir iki bin yirmi üç yılı içerisinde. İçinde bulunduğumuz yılın ilk iki ayında ise iki yüz yetmiş dört adet operasyonda yüz yirmi yedi organizatör yakalanmış, beş bin yedi yüz doksan iki göçmen e, yakalanmış, doksan beş araç ele geçirilmiştir. E, bu iki ayda da seksen şahıs tutuklanarak e, cezaevine teslimi yapılmıştır. İlimizde iki yüz seksen yedi bin adet tescilli araç bulunmakta olup iki bin yirmi üç yılında yapılan trafik uygulamalarında kontrol edilen araç sayısı dokuz yüz yirmi bindir. Bu kapsamda on bin dokuz yüz yirmi iki okul servis aracı kontrol edilmiştir. Yine iki bin yirmi dört yılında da aynı çalışmalar hız kesmeden devam etmekte. yüz yetmiş beş bin araç ve iki bin on okul servisi kontrol edilmiştir.
Hem okul çevrelerinde hem taşımalı eğitim yapılan güzergahlarda öğrencilerimizin okula sağ salim ulaşabilmeleri, evlerine sağ salim dönebilmeleri için arkadaşlarımız e, servis saatlerinde her zaman teyakkuzda bulunmakta, denetimlerini yapmaktadırlar. iki bin yirmi üç yılında maalesef alınan her türlü tedbire rağmen otuz ölümlü kazada otuz dört vatandaşımız, otuz dört vatandaşımız olay yerinde hayatını kaybetmiştir. iki bin yirmi dört yılının ilk iki aylık dönemde de iki ölümlü kazada iki vatandaşımız hayatını kaybetmiş bulunmaktadır. Burada vatandaşlarımız da özellikle trafik kurallarına uymalarını, yaya geçitlerinde yaya, önceliğin yayada olduğunu unutmamalarını, kemer takmalarını, telefon kurallar, telefon kullanmamalarını, tra-, kısacası trafik kurallarına, trafikçi arkadaşlarımızın işaretlerine uymalarını, alkollü araç kullanmamalarını, aşırı hız yapmamalarını önemli istirham ediyoruz. Bu yaptığımız çalışmalarla beraber yine Sayın İçişleri Bakanlığımızın siber vatan dediği e, alanda da siber güvenlik ekiplerimiz internet yoluyla işlenen suçlara karşı sanal devriyeler vasıtasıyla mücadele etmekte. Hem vatandaşlarımızın hem de gençlerimizin değişik e, şekilde mağdur olmaları, e, kötü emellere, e, kötü emeller olan şahısların e, dolandırıcılığına düşmemeleri için arkadaşlarımız yoğun bir çaba sarf etmekte. iki bin yirmi üç yılında yüz seksen dokuz kişiye bu anlamda işlem yapılmış olup iki bin yirmi dört yılında da yirmi yedi kişiye işlem yapılmıştır. Bu çalışmalarımızın yanı sıra kadına yönelik şiddetle mücadelede önleyici kapsamalı çalışmalar kapsamında KADES uygulaması hakkında iki bin yirmi üç yılında sekiz bin yedi yüz beş kadın vatandaşımıza, iki bin yirmi dört yılında da elli altı kadın vatandaşımıza bilgilendirme eğitimleri yapılmıştır. Yine kadına yönelik şiddetle ilgili toplu eğitim çalışmaları yapılmakta. Askeri birliklerimizde, kamu kurumlarında, üniversitelerimizde gençlerimize, vatandaşlarımıza kadına şiddet konusunda eğitim verilmektedir. İçişleri Bakanlığı koordinesinde kadına el kalkamaz mottosu çerçevesinde de e, kadına e, yönelik şiddetle mücadele eğitimleri verilmiştir. Yine e, ilimizde çevre, doğa ve hayvanları koruma timlerimiz vasıtasıyla da İçişleri Bakanlığımızın Haydi uygulamasıyla e, hayvanların zarar görmemesi, e, hayvanlara kötü muamele edilmemesi için çalışmalar yürüten arkadaşlarımız çeşitli faaliyetlerle kedi, köpek beslemeden diğer kurumlarımızın yaptığı kısırlaştırma çalışmalarına kadar birçok faaliyet yürütmektedirler.
Uyuma projemiz, En iyi Narkotik Polisi Anne projemiz, e, ilimiz dahilinde çocuklara ve gençlere yönelik Sen Varsan Gelecek Var projemiz, Geleceğimiz Güvende ve Güvenli Okul projelerimizle gençlerimizin suça sürüklenmelerinin önüne geçmeyi hedeflemekteyiz. Yine kara vatanımız, siber vatanımızın yanında mavi vatanımızda da sahil güvenlik ekiplerimiz e, cansiperhane çalışmakta. Çanakkale ilimiz malumunuz olduğu üzere Türkiye'nin en uzun sahil şeridine sahip illerden birisidir. Sahil güvenlik ekiplerimiz bu mavi vatanda on üç yüzer unsur, bir dalış timi ve bir mobil aracı ile görev yapmaktadır. Sahil Güvenlik Komutanlığımız tarafından denizlerimizde huzur ve güvenin sağlanması, sürdürülebilir balıkçılık, çevre ve gürültü kirliliği, düzensiz göçle mücadele, kaçakçılık ve aranan şahısların tespiti kapsamında icra edilen görevlerde iki bin yirmi üç yılında beş bin sekiz yüz geminin kontrolü gerçekleştirilmiş, bin yirmi kişiye idari para cezası uygulanmıştır. iki bin yirmi dört yılının ilk iki aylık döneminde ise bin yüz elli iki geminin kontrolü gerçekleştirilerek seksen iki kişiye idari para cezası uygulanmıştır. Yine Sahil Güvenlik Komutanlığımız çok önemli bir görev icra ederek arama ve kurtarma faaliyetleri gerçekleştirmektedir. Bu kapsamda iki bin yirmi üç yılında bu mavi vatanda kırk yedi kişinin sağ olarak kurtarılması sağlanmıştır. iki bin yirmi dört yılının ilk iki aylık döneminde de dört şahıs sağ olarak kurtarılmıştır. Bu faaliyetlerine ilaveten sahil güvenlik ekiplerimiz uygun hava şartları olmadığında yapılamayan bütün seferlerden dolayı veya hava şartları uygun olsa da acil durumlarda iki adamızdan tıbbi tahliye faaliyeti gerçekleştirmektedir. Bu faaliyetler kapsamında da on yedi tahliye faaliyeti olmuş, on dokuz vatandaşımızın ilimiz merkezindeki hastanelere sağ salim olarak ta-, tahliyesi sağlanmıştır. Yine aynı sahil güvenlik ekiplerimiz çevre ve gürültü kirliliği denetimleri kapsamında da iki bin yirmi dört yılının ilk iki aylık döneminde altı kişiye idari işlem uygulamıştır. Kaçakçılık çalışmaları kapsamında da on iki şahıs yakalanmıştır. Ve bu kapsamda e, gerek E P D K denetimi gerekse de ÖTV'siz yakıtı us-, e, usulsüz kullanan yüz seksen sekiz, e, denet, e, kullananlar tespite yönelik yüz seksen sekiz, e, denetim gerçekleştirilmiştir. Stratejik öneme sahip tesislerin ve gemilerin, Çanakkale Boğazı'ndan geçen tehlikeli ve patlayıcı yük taşıyan gemilerin ve devlet büyüklerinin deniz güvenliği sağlamak maksadıyla doksan dört adet deniz güvenliği görevi icra edilmiştir.
Kıymetli Çanakkale'li hemşerilerimiz, Çanakkale'mizin huzuru için mesai mefhumunu gözetmeden arkadaşlarımız çalışmalarını devam etmektedir. Bu kapsamda da hem yaklaşan Ramazan ayımızı vatandaşlarımızın huzur içerisinde geçirmeleri için hem de ay sonunda yapacağımız mahalli idareler seçimini yine vatandaşımızın oyunu huzurlu bir ortamda kullanmak için tüm çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Tüm arkadaşlarımız bu süreç içerisinde gerekli görevlendirmeleri yapılarak görevleri kendilerine tebliğ edilmiş olup tüm e, çalışmalarını bu kapsamda tek amacı sizlerin, bizlerin, tüm ailelerimizin, vatandaşlarımızın e, huzurunu, ilimizin huzurunu sağlamak için e, can siparhane çalışmalarını yirmi dört saat esasının üzerine yürüteceklerdir. Ve bunu yürütmeye de devam edeceklerdir. Ben bu vesileyle yaklaşan Ramazan ayınızı e, şimdiden tebrik ediyor. Hepinize tüm arkadaşlarımla beraber tekrar en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.